Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınlarımızla hız kesmeden devam ediyor. Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu da benimle birlikte. Holdingler bu hafta yoğun bir şekilde ikinci çeyrek finansallarını açıkladı. Sağ olsun Mehmet de izleyicilerimiz için bol bol bilanço analizi yayınlarını bu hafta özelinde gerçekleştirdi. Haftanın son bilanço analizi yayını ve Mehmet hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Eda.
Anadolu Grubu Holding finansallarını açıkladı. Bakalım bizlere ne aktaracaksın?
Teşekkürler. İkinci çeyrekte 3 milyar TL'ye yakın bir net kar gördük Anadolu grubunda. Yıllık bazda %98'lik bir artışa tekabül ediyor bu. Piyasa beklentisi tarafında çok fazla katılımcı yoktu. Bu sebeple çok gösterge olmasa da 1.75 milyar TL olan piyasa beklentisinin çok çok üstünde gelmiş oldu diyebiliriz. Ama genel olarak zaten iştiraklerin açıkladığı bilançolara baktığımızda hem Anadolu Efes tarafında hem Migros tarafında güçlü bilançolar görmüştük yine beklentileri aşan. Dolayısıyla iyi bir bilanço diyebiliriz yine Anadolu Grubu Holding tarafı içinde. Detaylara indiğimizde ise önce finansallardan başlayayım. 77.4 milyar TL'lik bir ciro görüyoruz. %80'e yakın bir büyüme var bu tarafta. Raporlanan FAVÖK'e baktığımızda 12.1 milyar TL'ye tekabül ediyor. %15.6'lık FAVÖK marjı. Aynı zamanda %81'likte yıllık bazda büyümeye tekabül ediyor bu. Düzeltilmiş FAVÖK'e baktığımızda ise orada da yine %16 ile güçlü bir FAVÖK marjı görüyoruz. 12.4 milyar TL. Yani yukarıdan aşağıya kadar oldukça güçlü bir bilanço diyebiliriz Anadolu grubu için. Meşrubat tarafında %9'luk bir küçülme vardı tonajlarda bu çeyrekte. Ama buna rağmen %60'a yakın bir ciro büyümesi gördük. Burada tabii hem depremin etkisi var Türkiye pazarında hem de Pakistan'daki makroekonomik problemlerden dolayı o tarafta bazı tonaj açısından baskılar yaşandı. Yani her iki durumda oldukça ekstrem durumlar olduğu için %9'luk tonaj düşüşünü gayet normal olarak karşılıyoruz biz. Buna rağmen de karlılık tarafında ve ciro tarafındaki görüntüyü olumlu olarak yorumlayabiliriz. Zaten burada %9 tonaj düşüşüne rağmen ciro %60 arttı ama FAVÖK %80 arttı ve net kârda %94 arttı meşrubat tarafında. Gayet iyiydi yani Coca-Cola bilançosu açıkçası. Anadolu Efes tarafında yani bira segmentinde tonaj bazında yine burada %5'lik bir büyüme gördük. Geçen çeyreklerin aksine burada iyileşme başladı artık geçen çeyrekten itibaren diyebiliriz.
Geçen çeyrek çok pardon %6'lık bir düşüş vardı. Bu çeyrekten itibaren bir miktar yıllık bazda iyileşme başlamış gibi görünüyor. %5'lik tonaj artışı nereden kaynaklanıyor buna baktığımızda ise %20'lik bir yurt içi pazarda tonaj artışı görüyoruz. Yurt içi pazar çok kuvvetliydi bu çeyrekte. Ukrayna ve Rusya tarafında da bir miktar toparlanma vardı. Dolayısıyla da konsolideye baktığımızda iyi bir görüntü mevcuttu bira tarafında. Bira tarafının karlılığına baktığımızda da yine FAVÖK'te %72'lik bir artış gördük yıllık bazda. Net karda ise %54'lük bir artış gördük. Tatmin edici bir bilançoydu Anadolu Efes bilançosu. Bu tarafta olumlu diyebiliriz yani. Meşrubat da olumlu, bu tarafta olumlu. Migros'a geçersek en olumlu bilançolardan birisiydi bu iştiraklerde zaten. Ciro tarafında yıllık bazda %106'lık bir büyüme gördük. FAVÖK'te %51'lik, net karda ise %240'lık bir büyüme gördük burada. Migros'un detaylarına baktığımızda da online satışların artık ağırlığının %17'lere yaklaştığını görüyoruz. Bu taraftaki görüntü iyi. Bunun dışında yani FAVÖK tarafında tabii Migros operasyonu biraz daha az karlı bir operasyon. Yani Ciro'daki ağırlığı Migros'un %44 civarında mesela birinci yarı yılı itibariyle. Ama FAVÖK'teki ağırlığı %23 civarında. Ama karlılık ise karlılık tarafında baktığımızda bir operasyonu ise tam tersi gibi bir görüntü mevcut. Orada da karlılık yüksek. Aynı zamanda cirodaki ağırlığı düşük gibi düşünülebilir yani. Bir taraftan daha yüksek karlılık söz konusuyken bir tarafta ise daha yüksek ciro söz konusu diyebiliriz. Otomotiv segmentine baktığımızda çok güçlü bir çeyrek geçirdi. Zaten hem yurt içi pazar hem de ihracat adetleri iyi gidiyor genel olarak otomotiv pazarında. Dolayısıyla burada da hem Anadolu Isuzu'nun olduğu, Anadolu Motor'un ve Çelik Motor'un olduğu operasyon grubunda ciro tarafında %102'lik bir büyüme var. FAVÖK'te %241'lik, net kârda ise %223'lük bir büyüme var. Çok güçlü seyretti bu taraf. Bunun dışında uluslararası gelirlere baktığımızda bir miktar düştüğünü gördük. Ağırlık olarak %33'e geriledi birinci yarı yılda uluslararası gelirlerin toplam gelirleri oranı. Ama burada gayet normal bir durum bu. Çünkü hem Migros tarafı çok iyi hem de yurt içi pazar çok iyiydi bira tarafında. Dolayısıyla burada uluslararası gelirlerin payının azalması çok da önemli değil. Karlılık bu seviyelerde korunduğu müddetçe. Yani borçluluk tarafına baktığımızda net borç bölü FAVÖK rasyosunun 0.6x'e düştüğünü görüyoruz. Geçen çeyrek 0.8x'ti. Ciddi bir nakit üretimi söz konusu. Bunun da tabii finansman tarafında ve bilanço tarafında olumlu etkilerini görüyoruz. Solo net borç da 2.3 milyar TL seviyesine düşmüş oldu iyi bilançoların ardından. Çeyreklik bazda %13'lük bir düşüşe tekabül ediyor.
Holding iskontosuna gelelim bir de. %42 civarında bir holding iskontosu mevcut şu anda Anadolu grubunda. Son 2 yıl ortalamaya baktığımızda %25-30 bandında bir ortalama söz konusu burada. Tam tutar ise %27'lik bir ortalama oluşmuş son 2 yılda. Yani burada aslında hala da iştiraklere oranla daha iyi bir performans göstermesini beklerim ben Anadolu grubunun. Zaten son birkaç gündür Anadolu grubu tarafında bir yüksek pozitif bir fiyatlama var. Bilançonun ardından ne şekilde seyredecek tabii piyasa fiyatlaması izliyor olacağız ama burada holding iskontosunda hala daha %15-20 civarında bir gidecek yeri olduğunu söyleyebilirim. Pozitif ayrışmasını bekliyorum ben hem piyasadan hem de iştiraklerine göre. Son olarak da burada hem Anadolu Efes tarafında hem Migros tarafında ve Kola tarafında biz şu anda varsayımlarımızı güncelliyoruz. Bu varsayımların ve hedef fiyatların güncellenmesinin ardından Anadolu Grubu Holding hedef fiyatımızda da bir güncelleme yapma ihtimalimiz mevcut. Bizim hedef fiyatımız 177 TL idi. Şu anda çok yaklaştı bu seviyeye. Ama bütün bilançolar beklenti üzerinde geldiği için büyük ihtimalle onlarda da Anadolu grubunda da yukarı yönlü bir revizyon yapma ihtimalimiz yüksek. Üzerine çalışıyoruz şu anda. Orta uzun vadede biz Anadolu grubunu beğenmeye devam ediyoruz. Bilanço özelinde ise ben her zaman zaten holding bilançolarını nötr olarak yorumluyorum. Çünkü önden fiyatlanan bilançolar bunlar. İştirakler açıkladıkça zaten holdingin de aşağı yukarı ne açıklayacağı belli oluyor. Dolayısıyla nötr olarak yorumladığımız bir bilanço şu anda.
Aktardıkların için çok teşekkür ediyorum Mehmet.
Ben teşekkür ederim Eda.
Yayınlarımız devam ediyor. Saat 2'de de borsayı konuşacağız. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.